Selam dostlar, GücünLordu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizi etkili bir iletişim lideri haline getirecek olan karizmatik iletişim becerilerini her birini detaylı bir şekilde inceleyerek ve uygulamalı adımlarla anlatarak keşfedeceğiz. Bu rehber, sadece kendinizi ifade etmenin ötesinde, karşınızdaki kişilere güven verme ve etkileme konusunda size rehberlik edecek. Şimdi başlayalım. Birinci kural bedensel dil ve duruş. Karizmatik bir duruşa ulaşmak, bedensel dilinizi anlamlı kılmakla başlar. Ayaklarınızı omuz genişliğinde açın, omuzlarınızı gerin ve başınızı dik tutun. Bu duruş, sadece içsel güveninizi artırmakla kalmaz, aynı zamanda karşınızdaki kişiye de kendinize olan güveninizi aktarır. Hap bilgi, ayakta durun ve dik bir pozisyon alın. Aynaya bakarak omuzlarınızı gererek ve başınızı dik tutarak güçlü bir duruş sergileyin. Bu duruşu günlük hayatınıza entegre edin. İkinci kural güçlü ses tonu ve ifadesi. Ses tonu, karizmatik iletişimin öne çıkan unsurlarından biridir. Güçlü bir ses tonu kullanmak hem güven verir hem de karşınızdaki kişinin dikkatini çeker. İkinci hap bilgi, sesinizi kaydederek konuşmanızı dinleyin. Vurgularınızı ve tonlamalarınızı inceleyin. İfadenizi güçlendirmek için özellikle vurgu yapılması gereken kelimelere odaklanın. Üçüncü kural empati ve iletişimde dikkat. Empati, karizmatik iletişimin özüdür. Karşınızdaki kişinin duygularını anlamak ve dikkatlice dinlemek, sizi sadece etkili bir iletişim lideri haline getirmez, aynı zamanda güçlü bağlar kurmanıza da yardımcı olur. Üçüncü hap bilgi. Gün içinde bir arkadaşınızla konuşurken sadece dinlemeye odaklanın. Karşınızdaki kişinin ifadelerini ve hissettiklerini anlamaya çalışın. Duygusal tepkilerinizi ifade edin. Dördüncü kural konuşma becerileri. Kendinizi açıkça ifade etmek, karizmatik iletişimin temel taşlarından biridir. Diksiyonunuzu güçlendirmek ve net konuşmak, karşınızdaki kişilere güven vermenizi sağlar. Dördüncü hap bilgi, ayna karşısında konuşma pratiği yapın. Konuşma hızınızı kontrol edin ve kelimelerinizi belirgin bir şekilde ifade etmek için özel bir vurgu kullanmayı deneyin. Beşinci kural olumlu enerji ve iletişim. Olumlu enerji çevrenizdeki atmosferi anında iyileştirebilir. Günlük yaşamınızda pozitif bir tutum sergilemek, etrafınızdaki kişilerle daha olumlu bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Beşinci hap bilgi. Bugün karşılaştığınız kişilere içten bir gülümseme gönderin. İyi enerji karşılıklı etkileşimleri olumlu bir hale getirir. Altıncı kural güven inşa etme. Güven, karizmatik iletişimin temel taşlarından biridir. Kendinizi açıkça ifade etmek ve doğru olmak, karşınızdaki kişilere güven vermenizi sağlar. Altıncı hap bilgi, bugün bir konuda açık ve dürüst bir konuşma yapın. Kendinizi net bir şekilde ifade ederek güven inşa edin.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla içerik istiyorsanız, lütfen kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlere daha fazla bilgi ve ilham sunmaktan heyecan duyuyorum. Sorularınız varsa yorumlarda paylaşabilir ya da bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz.